Herkese merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım bugün de çok iyisinizdir. Evet, yepyeni bir açılımla bugün de karşınızdayım. Bugünkü açılımımızın konusu aklındaki kişi şu anda benimle ilgili hangi düşünceler, hangi duygular içinde, anlık olarak size dair neler düşünüyor, aklından neler geçiyor? Anlık bir enerji tazeleyeceğiz, buna bakacağız. Aklınızdaki kişi sizin için herkes olabilir. Yani siz kim için dinlemek istiyorsanız o kişiyi düşünerek, niyetinizi alarak açılımımıza odaklanabilirsiniz. <clears throat> Ben sizler niyetine, kolektif niyetine niyetleniyorum. Sizler için en gerçek bilgileri görmeniz gereken, bilmeniz gereken, duymanız gereken her ne varsa ilahi kaynaklardan doğru bilgilerle bana aktarılmasını niyetime alıyorum. Hadi bakalım. Evet, beni dinleyen arkadaşlarımın niyetlendiği, düşündüğü aklındaki kişi. Şu anda anlık olarak hangi düşünceler içindesin? Neler düşünüyorsun? Aklından neler geçiyor? Anlatsın bakalım. Konuşamadığı, söyleyemediği ne varsa hepsini anlatsın. İmparator, Kader Çarkı, Joker, Kılıç Dörtlüsü ve Değnek Dörtlüsü. Diğer taraftan da kullanmak istiyorum. Tılsım Ası, Güneş. Evet, kader çarkının altında güneş geldi. Ermiş, Kılıç Şövalyesi ve Kupa Prensi. Bir de şunlardan alalım. Son olarak hemen yorumlayacağım. Çocuk, savrulmak, mukadderat, maske, alyans. O çok güzel geldi şu son kartlar. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin şu anda size karşı anlık Düşünceleri, hangi düşünceler içinde olduğuna baktığımızda, şimdi İmparator birazcık geçmiş enerjilerle birlikte, tabii ki şu anki enerjiye bağlı olarak bu insan sizin ilişkinizde size karşı çok fazla otorite kurmaya çalışmış. Kendince belki mantık yürüttüğü, yani duygularından ziyade mantığının ön planda olduğu bir durum içerisine girmiş. Biraz böyle disiplin, kendince hani prensipleri olan ve bu prensiplerini ilişkinize dair ciddi ciddi yansıtan bir durumu oluşmuş bu insanın. Yani aslında burada kötü bir enerji değil, düşüncede değil ama fazla mantığını kullanması, ya biraz hani kendi konumu, iş alanı gereği de belki hani ilişkinizle mesela özel hayatıyla genel anlamdaki iş hayatını, işte genel yaşamını çok fazla bir tutmuş. Yani size karşı fazla otokontrolcü, fazla mantık çalıştırmış ama ne olursa olsun bazı konularda da ilişkinize dair zaten hep çözüm odaklı olmayı tercih etmiş. Bu insan çok duygularıyla hareket eden biri değil. O yüzden belki bu kadar biraz böyle katı kuralları olan aşırı otokontrolcülük enerjisi içerisinde olabilir. Şimdi buradaki enerji de, yoğun çıkan enerji de aranızda biraz ufak tefek gelgitler, bir belirsizlik var ama açıkçası düşüncelerinde de sanki böyle hani bilinçli olarak da size dair mutlu bir ilişki yaşama isteği var. Yani yeniden doğuş, yeniden bir birlikteliği yaşama. Bakın mesela burada kader çarkı, güneş ve savrulmak. Bu insan bu ilişkinin kaderini değiştirmek, yani doğru kararlar vermek istiyor. Belki kadersel olarak hani kendi inançları gereği bazı konulara çok fazla tutumlu olabilir. Ama bir şekilde de aranızda yaşanılan bakın ufak tefek belirsiz ve bir takım engellerle ilgili de bu insan bu ilişkiyi aydınlatmak, yeniden bir aydınlığa çıkmak, birlik ve bütünlük sağlama isteği içerisinde. Biraz onu oradan oraya savuran bir enerji var. Yani bu birazcık sizin belki ona karşı yansıttıklarınızla birlikte onun da hayatındaki yani bir takım engeller olabilir. Yani bir belirsizlik hakim <clears throat> ve sürekli değişken bir enerji içerisine girdiğini söylemekte bize. Şimdi merkeze baktığımızda şöyle hayalci, münzevi ve mukadderat. Yani Joker ermiş ve kadersel olarak kader çarkı gibi bir enerjimiz var. Bu insan biraz gelecekle ilgili endişe içinde. Yani sizin beklentileriniz, bu ilişkiye dair somutlaşması gereken konularda açıkçası birazcık enerjisel olarak kendi iç dünyasına dönüş sağlamış. Yani burada aslında sizinle bir sayfa açarak belki biraz toy, hani duygusal olarak kendini dinlediğinde o toy enerji içerisine giriyor. Belki önünü ardını düşünmeden, hani ilişkiyi yaşamak, çok fazla detaylarda boğulmadan, kaybolmadan hani bu ilişkiyi böyle manevi güç ve birlikte yaşama isteği içerisine girdiğini söylemekte. Ama biraz bakın merkezinde sanki kendi iç dünyasına çekilmiş. Yani bu bir sizinle ilgili bitiş değil ama Bazı konuları da böyle kadersel olarak bir sürece bırakmak istediğini söylüyor. Yine benimkiler <laughs> ötüyor. Bir saniye lütfen. Evet, çok pardon. Yani burada kadersel olarak bir süreç yaşadığınızı, belki bu sıkıntılı süreçlerin, yaşadıklarınızın zaman içerisinde gelip geçeceğini, yani değişeceğini de söylemekte. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz baktığımızda bakın. Şimdi kılıç dörtlüsü, kılıç şövalyesi ve maske. Bu insan birazcık enerjisel olarak gerçekten kendini geri çekmek, düşünmek ve inzivaya çekilmek istiyor. Yani onun ruhunun belki çok fazla kendini size karşı diretmesi, fazla üzerinizde güç enerjisi içerisine girmesi bu insanda ve ilişkinizde birbirinize karşı bir soğuk enerji oluşturmuş. Evet, kılıç şövalyesiyle bir eylem var ama burada yine aslında mantıklı bir eylem içerisine giriyor. Yani duygusallıktan ziyade belki de sizin beklediğiniz eylem şekli bu değil. Çünkü kendini maskeliyor. Neye göre maskeliyor? Size karşı gerçek duygularını, niyetini aslında tamamen pozitif olan bir enerjiyi daha sanki böyle sert açılardan yansıtmaya çalışıyor. Yani burada bazı hakikatlerin, gizli saklı enerjilerin olduğu bir durum var. Olanı olduğu gibi yansıtmıyor. O kadar otorite kuruyor ki yani kendini çok fazla size karşı zorluyor. Yani bu şu demek değil. Size karşı duyguları, hissettikleri çok yoğun ama belki de geçmişte hani böyle değildi. Sonradan bu kadar aşırı inatçılık, aşırı size karşı bir sınır çizmesinin sebebinde birçok neden olabilir burada. Yani kendi hikayenize göre tabii ki bunu alabilirsiniz. Ama burada bu insan bazı hakikatler, yani gizlediği, sakladığı duyguları, düşünceleri çok fazla var. Çünkü biraz ilişkinin geleceğine dair tam önünü görememesi ve kendini bu konuda biraz geri çekerek inzivaya çekilmek, düşünme süreci içerisine girmiş. Yani düşüneceği şey aslında birazcık zihnini arındırmak, kendine gelmek. Çünkü bakın ne kadar kendince bir otorite kurmaya çalışsa da, fazla despot olmaya çalışsa da emin olun burada mantığının ona da zarar verdiğinin farkında. Çünkü sürekli kendi iç dünyasında duygularını bastırdıkça, hissettiklerini yansıtamadıkça kendini de çok sıkıntılı hissetmekte. Yani ısrarla sanki böyle sizinle bir rekabet içerisine girmiş, size kendi zaaflarını, gerçek duygularını göstermemekte de bir inatlaşma durumu içerisinde. Yani şöyle söyleyeyim, şu an aranızda eğer kırgınlık durumu varsa veya belirsizlik yaşıyorsanız inanın tamamen onun tutarsız davranışları. Çünkü duygularımla hareket etmeyeceğim diye kendini o kadar şartlandırmış ki ciddi sıkıntılar yaşıyor. Yani gel gelelim şöyle söyleyeyim, bakın değnek dörtlüsü bir kutlamadır. Yani bir araya gelme. Burada kutlamaya değer bir takım olaylar yaşanacak aranızda. Yani beklediğiniz teklif varsa, duygularını açığa çıkarma isteği, kupa prensi belki daha çocuksu, daha masum duygularla bunu yansıtma isteği içerisinde.
Yani eğer ayrıldığınızı ya da koptuğunuzu düşünüyorsanız aklınızdaki insanın niyetinde öyle bir şey yok. Aksine yeniden bir araya gelme, barışma ya da buluşmayı bekliyorsanız bir buluşma olacak ve bu buluşma biraz böyle duygusal, masum bir buluşma olacak. Hatta kimileri için gerçekten bu insandan bir yüzük alabilirsiniz. Bakın bir hediyeyle gelebilir. Gönlünüzü alacak bir takım hamleler yapabilir. Yani sadece şöyle çok kötü bir enerji yok. İnanın sadece aklınızdaki insan sanki hani böyle şeye kendini şartlandırmış ısrarla. Benim dediğim dedik olsun. Hani bu ilişkiyi ben yönlendireyim. Yani bu insanın size hissettikleri zaten yoğun. Aydınlanmaya da şefkat dolu, sevgi dolu bir ilişki yaşamaya da iki tarafın da ihtiyacı olduğunu düşünmekte. Peki şimdi düşüncelerinde bakın şöyle söyleyeyim, yine söylüyorum. Bazı gizli saklı durumlar olabilir. Bunlar açığa çıkacak olabilir. Hatta bunları bastırmak için belki size duygusal bir yaklaşım sağlama sebebi de olabilir. Hani bu kadar soğuk, bu kadar inatlaşan insan nasıl bir anda böyle değişti diyebileceğiniz bir enerjiyle bile karşılaşabilirsiniz onun tavrında. Peki bakalım ne yapacak diyelim. Gerçekten ne yapmayı düşünüyor? Şu an ne yaşıyorsanız, yani bu ilişkide bir iletişimsizlik varsa, görüşemiyorsanız adım atacak mı? Yani adım atmasını bekleyen, iletişim bekleyen veya ilişkinizde netlik bekleyen arkadaşlarımız durumunuza göre ben şöyle bir genel hamlesi, eylemi ne olacak diye soracağım. Bakalım ilişkinizle ilgili aklınızdaki insan ne yapmayı düşünüyor? Bakalım aklından neler geçiyor, neler planlıyor? Kupa yedilisi, adalet. Adalet sürekli geliyor son zamanlarda. Değnek dörtlüsü bakın. Az önce sonda gelen merkezde geldi. O kupa üçlüsü çok güzel. Ve savaş arabası. Arkadaşlar çok güzel geldi. Bakın eylem enerjisi gerçekten mükemmel. Yine bu tarottan da alacağım. Destek olsun. Bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili eylemi ne olacak? Ne yapacak? İki kart geldi. <laughs> Evet bakın kupa yedilisi ve Azize. Burada da kupa yedilisi var. Kılıç sekizlisi. Kartları alabilirsem. Kupa Prensi çok enteresan arkadaşlar. Bakın sonda gelen değnek dörtlüsünün altında Kupa Prensi gelmişti. Bakın enerjiyi görüyor musunuz? Kartları o kadar karıştırmamıza rağmen. Tılsım ası, Ve değnek kralı. Evet, çok iyi. Bir de hangilerinden alalım? Şunlardan almak istiyorum. Lenormand destemi kullanacağım. Bakalım aklınızdaki insanın sizinle ilgili eylemi ne olacak? Ne yapacakmış? Beklediğiniz iletişim, adım atma, mutluluk ne varsa ne yapacak? Şimdi anlaşıldı bakın. Şimdi buradaki kupa yedilisi, altındaki labirent, ağaç, köpek, kartlar biraz karışmış, çapa ve evet park, kutlama, bu da bir kutlama. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Muhtemelen bakın hem burada kupa yedilisi hem burada kupa yedilisi ve Azize, bir de şöyle labirent kartımız. Üç kadın <laughs> bir adam. Yani bu anlamda değil de neyse. Şimdi bir karmaşa, yani bir çıkışı bulamama durumu. Muhtemelen bu insanın hani şöyle ilişkinizde, tabii ki herkes için değil. Hatta geçen de şimdi ben mesela kılıç üçlüsü çok sık çıkıyor biliyorsunuz. Demek ki kolektif enerjide çok yoğun olan bu enerji var. O işte hani kılıç üçlüsü çıktığında üçüncü kişiler olabilir falan dediğimde bazen böyle yorumlarda şey söylüyorlar. Hani evet çok doğru ama üçüncü kişi kim? Yani öyle biri mi var gibi yorum alıyorum. Şimdi arkadaşlar zaten kolektif olduğu için bu hani ben size yani kılıç üçlüsü mesela üçüncü bir konu olur, kalbinizi kırma durumu olabilir. Yani başka kişilerin etkisi olabilir bu anlamda. Her zaman söylüyorum zaten kolektif olduğu için sadece size uyuyorsa o kısımları alın. Yani baştan sona açılım size uymak zorunda değil. Belki bir kısmı uyacak, belki tek bir yorum uyacak. Çünkü biliyorsunuz ki birçok kişiye hitap ediyoruz. Her neyse, muhtemelen burada çıkan, yani kolektifteki yoğun enerjide de üçüncü kişiler, yani bu nedir? İlla ilişki değil. Bu insanın hani çok fazla sorumluluğunun olması. Mesela çok hayalperest, hayal kuruyor. Sizinle ilgili de hayalleri var. Ama bu hayallerin içinde hem kendi hayatı hem kendi sorumluluğu, yani o kadar çok şey aynı anda oluşmuş ki belki hani iyisiyle kötüsüyle burada onun kafa karışıklığı yaşaması bundan sebep olabilir. Ve mesela sorumlulukları vardır. Bakmakla yükümlü olduğu ailesi, kişiler, eski eş, çoluk çocuk, her ne varsa anne baba, yani birazcık da onu etkileyen konulardan çıkışı bulamıyor. Yani öyle bir hani karmaşa yaşıyorum ki evet sana karşı enerji, manevi gücüm çok fazla. Belki de size bu kadar otorite kurmasının sebebi hani şey vardır, yani hem suçlu hem güçlü. Anlatabiliyor muyum? Sorun kendi hayatında bu kadar sorun olması, kafasını karıştıran sebepler olması ama bir tarafta da sizi suçlayıcı enerjiler sağlaması. Yani geçmişte de şu anda da. Yani şimdi burada bu insan, bakın şöyle gidişata baktığımızda Bir seçim yapmak zorunda. Yani bir karara varmak zorunda olduğunun farkında. Belki de eğer siz ve başka biri arasında da bir kararsızlık yaşıyorsa bununla ilgili bir çıkış yolu bulmak istiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani muhtemelen bulacak gibi de görünüyor. Yani eğer çözümlenmesi kolay bir durum ise burada bu çözümü bulacak gibi, çünkü bakın bu insan üzerinde emin olun sizinle ilgili adalet çok güzel tecelli etmiş. Yani ilahi adalet tecelli ediyor ve kişi diyor ki evet, sana karşı elimi kolumu bağlayan, hatta ben suçluyken, hatta sorunlar bendeyken bile seni suçladığım için, seni incittiğim için, sana karşı kendimi kısıtladığım için evet yaptığım haksızlığın farkındayım. Ama ilahi adalet sistem öyle güzel işliyor ki biliyorsunuz, yani ilahi adalette hani bir zaman aşımı yoktur. Vakti zamanı geldiğinde tecelli ediyor. Onun elini kolunu bağladı. Yani sistem, anlatabiliyor muyum? Öyle bir çıkmaza girdi ki bu insan bunları çözecek arkadaşlar. Çünkü bakın şimdi burada kolektif olarak yine söylüyorum. Yoğun olarak muhtemelen haksızlığa uğrayan çok arkadaşımız var beni izleyen. Çünkü burada siz ondan ne beklemişsiniz? Sevmek, sevilmek, yani sahip çıkmak, yani hani ilişkiyi koruması, belki gerçekten bir ilişki varken bunu karşılıklı olarak dengeli bir şekilde yaşama isteği içerisinde olmuşsunuz. Aslında ondan çok büyük bir beklentiniz olmamış. Ama o sizin beklentilerinizi zaman zaman hiçe sayarak o kadar size karşı bunu kısıtlamış ki sonuç olarak bir çözüm olacak. Çünkü dediğim gibi ilahi adalet işliyor, yani tecelli etmiş. Zaten o da yaptığı haksızlığın farkında. Dengede olmadığının, benim mantığım, benim mantığım, benim bildiğim doğrularım diyerek sizi sürekli rencide ettiğinin farkında. Bakın <laughs> enerji nasıl ortaya çıktı. Yani o kadar akıllı, mantıklı davranan kişinin sebebini bulmuş olduk. Velhasıl şimdi arkadaşlar bakın burada ne oluyor? Bir ağaçla, yani bir köklenme, ilişkinizi sarsan, yıpratan ne varsa, engeliniz ne ise, sorun ne ise, ister başka kişiler, ister aranızdaki birbirinize karşı çatışmalar olsun, burada köklü bir değişim, yani bu ilişkinin sağlam bir temelini oluşacağını söylemekte. Yani burada bakın değnek dörtlüsü, kupa prensi ve köpek kartımız, bu insan size gerçekten bir barışla geliyor. Bir kutlama, bir sevinç yaşanacak. Dediğim gibi iletişim, adım atma, ilişkinize dair güzel gelişmeler, kararlar var ve duygularını yansıtacak. Çünkü niye biliyor musunuz? Aslında biraz suçlu modunda gelecek. Hani az önce bir maske vardı düşüncelerinde. Hakikat, bazı gizli saklı şeyler vardı. Muhtemelen bunlar açığa çıkacak. Bildiğiniz şeyler olabilir ama daha böyle hani detaylı bir şekilde öğreneceğiniz yüzleşmelerde yaşanabilir. Ve burada size destek olacağı, sizin yanınızda olacak, sadakat, güven duygusunu çok güzel sağlayacağını söylüyor. Kendince sözde aslında hep size sadık olduğunu söylüyor ama neyse.
Ve burada kupa üçlüsü. Bakın yine bir kutlama var arkadaşlar. Bu insan sizinle buluşacak. Yani iletişiminiz olduğu gibi bir buluşma sağlanacak. Ve gerçekten bazı konularda belki tamamen çözülmeyebilir. Çünkü herkesin aynı anda bu çözüme ulaşması mümkün değil. Ama burada en azından bir çözüm sunarak kalıcı bir eylemle, yani bak hani ben şunları şunları yapıyorum, uğraşıyorum, seni kaybetmek istemiyorum ve gerçekten seninle aramızdaki ilişkiyi sevinç, mutlu, huzurlu, saygı ve sevgi çerçevesinde yaşama isteği içerisinde olmak istiyorum gibi bir enerji olacak. Ve bu konuda da bakın istikrarlı, kararlı bir şekilde ilerliyor. Şimdi arkadaşlar bu insan sizinle, yani ilişkinizle ilgili olan sorunlarla bir savaş içerisine girecek. Yani mücadele edecek ve bu savaşı kazanacak. Nasıl kazanacak? Aslında kendi kararı, kendi istikrarlı enerjisiyle. Şimdi bazen işine geldiği gibi davrandı ya, hani kolaya ne geldiyse onu yaptı. Zoru gördüğü anda kaçtı. Ya da kendini size karşı maskeleyip sizi aşağı çekecek davranışlar sergiledi. Ama muhtemelen şu enerjiye gelmesinin sebebi, bakın beni izleyen arkadaşlarımın birçoğunun kendini geri çekmesi, artık tavrının net olması. Siz kendinizi geri çektikçe, ya arkadaşlar insanlarda da yani doğanın kanunu inanın bu, hep şu vardır, kaçan kovalanır. Bir insanın ne kadar sevildiğini gösterirseniz, ne kadar onu böyle hani bir ilahlaştırdığınızda ne oluyor? O kişi ister istemez o sevilmenin şımarıklığıyla hep kendini geri çekerek bu sefer sizin duygularınızı ezmeye çalışıyor. Ama siz burada onu bir ters düz ettiyseniz <laughs> böyle bir şey var gibi çünkü hani bak ben seni yani kendimden bile çok sevdim ama madem böyle yapıyorsun deyip kendi tavrını koyan ve kendini geri çeken arkadaşlarım ne oldu? Siz kendinizi geri çekince inatçı dediğiniz, mücadele etmez dediğiniz insan sizin için savaşacak. Sizin için mücadele edecek. Aşılamaz dediği engelleri sizin için aşacak. Çünkü sizin enerjiniz çok önemli. Buna inanın. Yani siz bir insana neyi yansıtır, neyi verirseniz yani ya karşılığında hani olumlu bir şey alırsınız ya da olumsuz. Ve bu konuda kararlı olacak. Bakın bencilliğe devam edecek. Yani tamamen böyle mükemmel bir şekilde değişim yaşamıyor. Bencillik enerjisi olacak ama en azından sizi kaybetmemek adına mücadelesi olacak. Yapacağı ufak tefek de olsa bir takım eylemleri var. Ve çünkü sizinle ne kadar mutlu olduğunu, siz onun hayatında bir güneş gibi, bir yıldız gibi parladığınızı, onu ne kadar mutlu ettiğinizin farkında. Ve bu mutluluğu kesinlikle kaybetmemek için, sizi kaybetmemek için bir takım mücadelesi olacak. Yani buradaki eylem tabii ki kimilerine göre çok güçlü, sağlam eylemler olabilir. Kimilerine göre ufak tefek eylemler olabilir. Dediğim gibi kolektif, bireysel değil. O yüzden yoğun çıkan enerji bu. Bence muhteşem geldi diyebilirim. Yani kolektif olmasına rağmen de cidden hadi bakalım inşallah öyle oldu diyelim. Adalet bekleyen, teklif bekleyen, bu ilişkiyi tamamlanmasını bekleyen tüm arkadaşlarımız için En iyi, en yüce şekilde olmasını da diliyorum. Bir de hemen konuşma kartlarımızdan alalım. Olmazsa olmazımız biliyorsunuz ki. Peki hadi bakalım. Şimdi aklımızdaki kişi şu anda anlık enerjilere bakıyoruz. Bu insan şu an karşınızda olsaydı, konuşup dile getirebilseydi, size söylemek istedikleri ne olurdu kalben, zihnen? Bakalım söyleyemediği neler var? Sizinle ilgili düşünceleri, duyguları ile ilgili ne söylemek istermiş? Bana baktığında kendimi kötü hissediyorum. Çünkü suçlu. Kimse senin gibi değil. Sen olağanüstüsün, sen özelsin. O davranış şeklimi açıklamak için iyi bir sebep yok. Keşke özür dileyebilsem. Bakar mısınız ne kadar tarotla bütünleşiyor. Seni kaybettiğim için kendimi aptal gibi hissediyorum. Evet, çok güzel. Seninle konuşmayı özledim. Gülüşün benim en sevdiğim parçan. Yanlış insanları dinledim ve onlar senin hakkında yanıldılar. Yani işte o kafa karıştırılanlar. Suçlanıyorum, bunun hatasını kabul ediyorum ve son olarak ne söylemek ister diyelim. Özlemin bana karşı en güçlü silah. Ne kadar güzel geldi. Arkadaşlar bakın, aklınızdaki insan ne kadar imparator modunda olsa da, ne kadar böyle hani bir laf var ya, <laughs> danışanlarım hep bunu söylüyorlar. Burnu yere düşse eğilip almaz hesabı, o kadar inatçılık var. Yani ne olursa olsun kendini o kadar size karşı suçlu hissediyor ki sizin ne kadar kıymetli, ne kadar değerli olduğunuzun farkında. Yanlış kişileri dinleyerek, kafasını karıştıran kişileri de onlara yönelerek sizin hakkınızda ne kadar yanıldığını ve sizi kaybettiği için kendini çok kötü bir konum içerisinde hissettiğini de söylüyor. Bakın konuşmayı çok özlediğini ve zaten şöyle söyleyeyim, özür dilemek istiyor ama yaptığı davranışların bir açıklaması yok. Bir yüz yok anlatabildiğim kadarıyla. Ay söyleyemedim. Anladığım kadarıyla. Yani suçlanıyor ve bunun hatasını kabul ediyor. Gerçekten çok güzel bir enerji geldi. İnşallah gerçekten aklınızdaki insan, yani emek verdiğiniz ilişkinizde yaşadıklarınız her ne varsa bunlarla ilgili tabii ki dengeli bir şekilde bir sonuca ulaşmanızı da diliyorum arkadaşlar. Evet, açılımımızın sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah herkes için her şeyin en güzeli olur. Yani ne dileğiniz varsa inşallah Yaradan'ın izniyle bunlar gerçek olsun. Kendinize çok iyi bakın. Buradaki tüm güzel enerjiyi sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Enerjiyi çekmek açısından yorum yazarak, beğenerek, bana da destek olarak şifa oldu herkese. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.